Hünkârım,
Hoş geldin. Gel, otur. Zülfünün buyu nigara rahatı candur bana. Aruzun tertaze güllerle gülistandur bana. Olmuşam diyor rakibin mekru şerrinden emin. Dağı gam, sinemde san, mührü Süleyman'dır bana. Kime amber, kime cember görünür zülfü dost. Çeşmime her tarı anum, marusu bandur bana. Ey muhibbi, gün yüzüne şöyle hayran olmuşam. Kim göre bu halimi elbette hayrandır bana.
ne güzel bir şiir. Muhibbi kim? Daha önce duymadım.
Bütün şairleri bilir misin?
Bazılarını iyi bilirim. Fuzuli, Rumi, Sadi, Hafız-ı Şirazi. Duş vakti seher, ez gosse necatem dadend, venderem zulmete şab, abe hayatem zadend.
Bi khod ez şe'şe'i perdo ez zatem kerdend, bade ez cam tecelli sefatem dadend.
Nereden çıktın sen? Nasıl geldin buraya?
Beni sizin yanınıza Tanrı gönderdi. Bu benim kaderim.
Nedir böyle düşünmenin sebebi? Beni rüyanda görmem mi?
Yalnız o değil. Nice dağlar, denizler geçtim. Nice ölümlerden döndüm. Ama kalbim bir pusula gibi hep size döndürdü suretimi.
Anlat. Ne yaşadıysan bilmek istiyorum.
Ailemle yola çıkmıştık. Bir düğüne gidiyorduk. Uzaklarda bir şehirdeydi düğün. Denizdeydik. Korkunç bir fırtına çıktı. Tekne çatırdıyor. Parçalanıp battı. Dalgalar çığlıkları yutuyor. Ben bir tahta parçasına tutundum. Denizin uğultusu nasıl dindi? Ne vakit duruldu hava hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda herkes ölmüştü. Dua ettim Tanrı'ya. Sonra Hızır Reis buldu beni. Tanrı dualarımı duydu. O gönderdi onu.
Demek böyle geldin buraya.
Hayır, beni saraya almadılar. Kapıdan döndüm. Esir pazarına yolladılar. Zira halim perişandı, zayıf düşmüştüm. Orada bir tüccar aldı beni.
Saraya nasıl geldin peki?
Yoldaydık. Sonra bir araba durdu. Biri indi. Bizi götüren adamla konuştu. Bizi satın aldı. Meğer o Sümbül Ağa'ymış.
Demek Sümbül.
Evet. Ve şimdi buradayım. Sizce bütün bu olanlar kader değil de nedir?